Burası, sağ olun gençler, burası son derece önemli. Yazılıda geçip de mülakatta maalesef kalan gençlere selam olsun. Her türlü baskıya rağmen gerçekleri yazan özgür basınımızın cesur kalemlerine İzmir'den selam olsun. Kaz Dağları'nda, Salda'da, Cerattepe'de doğayı koruyanlara güzel İzmir'imizden selam olsun. Ülkemin bütün zenginliklerini barındıran, hiçbir ayrım yapmadan herkesin kendi kültürünü, kendi inancını özgürce konuştuğu cennet vatanımın her köşesine İzmir'den selam olsun. İnşallah. Şimdi İzmir'imize şöyle bir bakıyorum. Asırlık bir çınar vardı. Altay'ın tekrar şahlanmasına son derece mutlu oldum. Karşıyaka'ya, Altınordu'ya özellikle başarılar diliyorum. Ama ülke futbolunun taçsız kralı Metin Oktay'ı da saygıyla, sevgiyle bir kez daha anıyorum. Sevgili kongre üyeleri, Türkiye'ye yakışan, dünyayla yarışan bir İzmir için yollardayız. İhsan Alyanak'ı saygıyla anıyorum. Bir dönem İzmir Fuarı vardı. 80 öncesiydi. İzmir Fuarı dediğimiz zaman dünya İzmir'i konuşurdu. Herkes İzmir'e gelirdi. İtalyanlar Expo'yu alıyorlar, Milano'ya iki defa getiriyorlar da biz acaba Expo'yu neden alıp da İzmir'e getiremiyoruz? İzmir Fuarı'nı şahlandıracağız. İzmir'in de ışıklarını yeniden yakacağız. Ve %100, hiç merak etmeyin, %100, hiçbir endişeniz olmaz çocuklar. Çalışa çalışa kazanacağız. Bunun güzel bir örneği kim biliyor musunuz? Bunun güzel bir örneği, lütfen gençler, hepinizden rica ediyorum. Ne bir eksik ne bir fazla. Şu abinizin hayatını okursanız mütevazi bir ailenin çocuğu sıfırdan nasıl geliyor, bayrağı burca nasıl dikiyor onu rahatça görün.
Suyunu kirleten altın madenine, Gaziemir'deki nükleer atıklara, Aliağa bölgesindeki ağır sanayi kirliliğine Türkiye Değişim Partisi dur demek için geliyor. Dışa bağımlılığı bitirmeye, ata tohumumuzu yeniden geri almaya, su politikamızı yeniden düzenlemeye, tarım cumhuriyeti kurmaya, tarımda dışa bağımlılığı önlemeye geliyoruz. Pamuğuyla, tütünüyle, pamuğuyla, tütünüyle, zeytiniyle, üzümüyle İzmir ülkemizin tarımdaki göz bebeği, ihracattaki göz bebeği rahatlıkla olabilir. Türkiye Değişim Partisi olarak ülkemizin toprağına da taşına da sahip çıkacağız. Milletimizin sofrasına da aşına da Allah'ım izin verirse bereket katacağız. Gençler, şunu bilmenizi istiyorum. Kimse bizim ne ekeceğimize ne dikeceğimize karışamaz. Uluslararası dayatmalara hayır diyeceğiz. Bu konuda Türkiye Değişim Partimizin politikası bu milletimizin kararıdır demeye geliyoruz. Türkiye'nin topraklarına ne ekilip ne biçileceğine Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa Birliği karar veremez. Yıllar önce tütün ekemezsin dediler. Yıllar önce Kıbrıs'a gidemezsin dediler. Bizim genel başkanımız dedi ki, dediler ki Kıbrıs'a gidersen 6. filoyu çıkarırım, biz de yanından geçeriz dedi. O gün nasıl yanından geçtiysek Türkiye Cumhuriyeti topraklarında tütünümüzün, pamuğumuzun, pancarımızın ne ekilip ne ekilmeyeceğine kararı Türkiye Değişim Partisi iktidarında parlamento verecektir. Sevgili kardeşlerim, sevgili kardeşlerim, şunu içtenlikle bilmenizi istiyorum. Türkiye Değişim Partisi gençler ne istiyor diye soruyor. Gençler eğitimde fırsat eşitliği olsun istiyor. Torpilin olmadığı bir düzen istiyor. Gençler ülkesinde okumak istiyor, beyin göçü olsun istemiyor. Gençler bu vatanımızda mutlu olmak istiyor.
Gençler özgür olmak istiyorlar ve biz de diyoruz ki gençler, Türkiye Değişim Partisi iktidarında korkmayın. Görüşlerinizi, düşüncelerinizi rahatlıkla söyleyin. Diyoruz ki gençler, asla ve asla korkmayın. Gelin Türkiye Değişim Partisi'ne. Türkiye Değişim Partisi'nde genel başkanı partiye kayıtlı üyeler seçiyor. Genel başkanı delegeler seçmiyor. Ve genel başkan diyor ki partimi iki genel seçim iktidara taşıyamazsam görevi sizlere bırakırım. Onun için gençler, demokraside güç halkın gücüdür. Demokraside güç yasal demokratik siyasi partilerdir. Türkiye Değişim Partisi'nde abiniz olarak yolunuzu açıyorum. Bir kez daha Ankara'da yorulan, heyecanını bitiren iktidara sesleniyorum. Milletimizin feryatı yükseliyor. Bu feryatı duyun. Milletimiz ekonomik sıkıntılarla boğuşuyor. Bunu lütfen ve lütfen görün. Altını çiziyorum. Tüm teşkilat başkanlarım bunu her yerde kullanmanızı istiyorum. Altından, pırlantadan almadığınız vergiyi etten, sütten, ekmekten ve kitaptan da almayın artık. İnşallah, inşallah herkese kucak açmaya devam edeceğiz. Ben Türkiye Değişim Partisi iktidarında en önemli konularımızdan bir tanesi adalettir. Adalet yoksa bereket olmaz. Adalet yoksa yatırım olmaz. Kalkınmanın en önemli hamlesi inanın ki adalettir ve demokrasidir. Size verdiğim bütün sözlerin kurucularımla birlikte arkasında olacağım. Türkiye Değişim Partisi ne söylüyorsa onu yapacak. Asla ve asla oy almak için konuşmayacağız. Yurdumuzun, milletimizin hayrına olan her konunun takibi olacağız. Hayırsız olan her konunun da karşısında olacağız. Onun için İzmir'den şöyle sesleniyorum. Allah'ım bizi hasetlerden, fesatlardan, münafıkların da şerrinden korusun.
Sevgili kardeşlerim, göçün, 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 göçün ve daha fazla göçün karşısında olacağız. Benim güzel ülkem buraya kadar insan hakları demiş, evrensel hukuk kuralı demiş, yeterince fedakarlık yapmış ama artık bu şekilde plansız ve politikasız göçün doğru olmadığını söylüyoruz. Her fırsatta da söylemeye devam edeceğiz. 63 yıldır Türkiye'mizi kapısında bekleten Avrupa Birliği'ni tekrar gözden geçireceğiz. Diplomatik olarak tartışacağız. Avrupa Birliği konusundaki haklarımızı bir